Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hardcore Minecraft üçüncü bölümde, evet. üçüncü bölümden devam ediyoruz. Arkadaşlar birkaç kez deneme yaptık sekiz on dakikalık. Hiçbir güzel olmadı. O yüzden yeniden biz ayrı çekiyoruz. Yanımda Cahit var. Cahit de çok sırıtıyor ara sıra, kusura bakmayın. Yalnız ben yer altına bir tane ev yaptım. Kaybettim şimdi. Tam da ölmekten kurtuldum şimdi. Arkadaşlar buraya tam da bir tane ev yaptım. Burası belli olmuyor. O yüzden ben birkaç tane şey toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ileride çoban köpeği de yaparız kurttan. Zaten arkadaşlar kemik lazım bize onun için. Arkadaşlar şimdi toprağımız belli olsun diye şöyle birazcık çimenler yapacağım. Bu kadar yeter mi Cahit? Evet. Arkadaşlar evet diyor, fazla bile oldu diyor. Fazla bile olmuş cidden. <laughs> Arkadaşlar bu arada ilk gülmeye başlatan ben değilim, Cahit. Ulan bizim şeyimiz vardı, küreğimiz vardı. Biz niye boş boşuna tahta kılıcımızı bozduk ki? Allah Allah. Ah! Hayır, hayır. Bu şeyi kaybedemem. Hardcore kaybedemem arkadaşlar. Ben bir şey yapayım. Ağzımı açıp beklemeyeceğim burada. Sessiz kalmayacağım tabii ki de. Ulan. Arkadaşlar biz nasıl düştük buraya, anlatın bana. Burası madem şeydi, çimen vardı kafamızda. Şapka gibi. Ana ben buraya ev yaparım arkadaşlar. Ev yaparım derken çıkan şeye bak. Sırıtma Cahit. Takipçilerim bize ha. Arkadaşlar ileride çoban köpeğimiz de olur. Davara götürürüz. Arkadaşlar <gasps> çok değişik. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada canım azalmış. Benim aç köpek gibi açım bir de. <laughs> Nerede? Ah, tavuk var şurada. Direkt çiğ çiğ yiyeceğim. Bir de inek var. Aynı Cahit'e benziyor inek de. Hatta iki tane var. Bir tane de tavuk var.
Eylül. Allah sureyi ya. Daha terfi yemez mi dedim. Arkadaşlar şöyle Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. İnşallah canımız iki dolar. Ya hızlı doldurmadı ya. Neyse şuradan koyun keser yeriz. Baltayla keseceğiz herhalde koyunu da. Düşünsenize gerçek hayatta kafasına bir indiriyorsunuz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Aha katır. Ah, eşek diyecektim altmış. <laughs> Havuzu dolduralım şöyle. Sanki aşı oluyoruz. Dört doz. Arkadaşlar isterseniz Minecraft'tan başka birazcık YouTube'da falan gezelim internet sitelerini. Arkadaşlar şimdi sizle beraber şu oyunda, oyun sayılır gerçi. Şöyle birazcık bir yüz yirmi sekiz milyar doları, yüz yirmi sekiz ha işte milyar doları harcama yapacağız Cahit'te. Siz de varsınız tabii ki. Sizi de unutmamak lazım. Öncelikle ben basketbol seven birisi değilim. Bunları satın almayacağım. Tesla alalım. iki tane. Biri Cahit'e, biri bana. Cahit de bana bir de Fiat Egea alalım. Cahit almayacakmış arkadaşlar. Öyle diyor bana. Bir tane Tesla oğlum bu. Son model uçan araba. Arkadaşlar şimdi bir tane havuzlu villa alalım. İstanbul Caddesi diye bir şey vardı. Lan o Konya'da lan. Biz Konya'dayız ya. Birkaç tane F on altı alacağım da Instagram satın alalım. Satın alsak mı? Instagram en pahalısı olan bence. Bir tane Neymar satın alalım. Fenerbahçe'ye getiririz. Oğlum adamdan da altı yedi tane olmaz lan. E F on altı alalım. Amerika'yı bombalarız. An Anna Park alalım. Anna Park. Anna Park yazmışlar. Şöyle şeyler alalım. Şu altın alalım. Anneme hediye. Yarısı. Yarısı da benim geleceğim olur. Çeyrek altın. Oğlum bu Amerikalılar ne yaşıyorlar? Ben pahalı şeylerden alacağım biraz. Pahalı olarak bunlar değil tabii ki. He? Gerçek değil bunlar. Osman Gazi Köprüsü'nü satın alalım. Ayı kadar köprümüz oldu la.
Arkadaşlar paramız bitti neredeyse. Bunda bir şey yapamayız fazla. Biraz Bianco coin alalım. Telefonda harcarız. Hatta arkadaşlar ben Minecraft'ı satın alırım bununla. Zaten almıştım. Parayla satın aldım. altmış dokuz liraya. Aynen altmış dokuz lira, altmış sekiz. Kaçtı la? Şöyle parayı bitirelim. Bunları alamıyoruz. Birazcık da külçe altın alarak parayı bitirelim. Tamam, harcamayı bitir diyelim. Şey tamam. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu videonun amacı yüz yirmi sekiz milyar dolar harcama ve şey harcama olacaktı. Minecraft Hardcore. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu ekrandan içine okuduğunuz gibi telif atma hakkı var. Lütfen videolarımı çalmayın. Çalın da benim için telif atın ya da şey yapın, bana söyleyin, linkini falan atın. Arkadaşlar görüşürüz.